Değerli emekçiler, değerli aydınlar, değerli gençlerimiz, milletler büyük zorlukları kahramanlarıyla yenerler. Sizlere buradan sesleniyorum. Kahramanlar öne çıksın. Sizler Ergenekon'da demirleri eriten, kayaları yaran demirlersiniz. Türkiye'miz büyük belalar cephe cepheye gelmiştir. Buradan büyük bir devrimle çıkacağız. Haydi kahramanlar! Türkiye'mizi böldürmeyeceğiz. Milletimizi birleştireceğiz. Çankaya Atatürk'ün Çankaya'sı olacak. Türkiye Türkiye'den yönetilecek. Devlet Gladyo'nun, mafyanın, tarikatların elinden kurtulacak. Devlet halkın devleti olacak. Emeğin Türkiye'sini kuracağız. Hepinizi yürekten saygılarla, sevgilerle kucaklıyorum.